Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Lüferson'daki Stone Golem ile Giant Golem arasına Genie farmı yapacağız. Çok güzel çöp atıyor. beş tane mage olmasına rağmen bizi kurtaracağını düşünüyorum. Ben ata otuz dokuz Ice'ını da koydum. otuz metre yaptım. Sırf e, şurada e, Giant Golemleri iki tane çekerken slotu alsın diye. E, çok fazla vuruyorlar ama seri seri kesiyoruz beş mage. Çok güzel çöp atıyor. Herkes üstündeki parayı sıfırladı. Şu şekilde üstün, üstümüzü boşalttık hep birlikte. Ee, kestiğim mob sayısı dört yüz otuz sekiz bin beş yüz otuz. Sabaha kadar bu slotta kalmayı düşünüyoruz. Sabaha kadar bu slotta kalacağız inşallah. Ee, öyle e, uyuyana kadar üstümüzü boşaltıp dururuz. Ayarlarımız şu şekilde. Şu şekilde zaten mana çıkıyor. Master iki kullandığımız zaman seri seri öldürüyoruz. Şu uzaktaki biraz sorun olacak. Uzaktakini hemen çekip kesmeniz lazım. Şu bıraktım hemen. Zaten seri düşürüyoruz. Junior Peeper çok sağlam vuruyor. Bakın gelene kadar ölüyor zaten. üç yüz otuz üç K temiz. Güzel çöp atıyor slotlar. Seride dönüyoruz, gördüğünüz gibi yaratık yok. Bir bir kalıyor. Tam yetişiyor, güzel. Tam istediğim gibi. Yaklaşık şu an saat on iki buçuk. Gecenin on iki buçuğu. Sabahlayacağız inşallah. beş mage pek bir şey olacağını düşünmüyorum. Uyuyana kadar T S basacağım. Gece ikiye kadar falan. Hem çitin hem çöpü derken güzel para bırakacağını düşünüyorum. Hem de slotu göstermiş olacağız inşallah. Umarım güzel bir video olur. Hemen hızlandırılmış bir şekilde slota geçelim.
Arkadaşlar, Golem farmımızın sonuna geldik. Sabah kalktığımda her-, herkes değil de iki kişi ölüydü. Bunlardan biri bendim tabi. Tahmin edebileceğiniz gibi. Ee, videonun başına baktım. Ee, saat geç olduğu için odada yatan vardı. O yüzden biraz sesim kısık olmuş. Kusuruma bakmayın. Ee, yaklaşık üç buçuk saat falan döndük ya da üç saat. Ee, sonrasında ölmüşüm zaten. Geniye elli dakika. Ben uyuduktan elli dakika sonra çarlar ölmüş. Yani ben üç gibi falan uyudum. üç, e, yok, iki buçuk gibi falan uyudum. üç buçuk gibi çarlar ölmüş. Yaklaşık üç üç buçuk saat döndük. Ee, kestiğimiz mob sayısı bin beş yüz. Ee, arkadaşlardan çitinleri aldım. Üstündeki paraları almadım. Ee, kafadan herkese üçer em para gitmiş. Ee, sonradan partiyi sekizlemiştik. Yani üstüme yirmi dört em aldım da, e, yirmi iki em falan olmuştu. Ee, çitin aldık. Ee, iki üç arkadaştan da çitin almadım. Ya yaklaşık on tane falan çitin aldık. Sadece bir tane buz alabildik. Kayda değer bir Rogue çitin kolluk var. Sonra bir tane monster aldım ben. İki monster da pan bir tanesine gitti. O girmiş, bir tanesinden drop almış. Ben de gireceğim şimdi. Onu da size göstereceğim. Üstüne sadece şu kolluğu upgrade yaparım. Geçer saat yedisi sekizen falan. Ee, şöyle bir olay var. Ee, pot yedim. Mana potu üç yüz tane mi ne yedim? bir buçuk M oraya gitti. Adam başı beş M kasmış olsak üç saatte. Geniye saati yedi yüz elli K'ya falan geliyor. iki M gitti desek üç saate. bir buçuk M de oradan gitti. üç buçuk M. bir buçuk M karım var. Ee, belki buz daha fazla alsaydık ya da beş daha güzel olabilirdi. Ya da şu çitinlerden o geçisini alsaydık bolca. Yani güzel çöp atıyor da beş kişiyi kurtarmıyor. Ee, şu şekilde yapabilirsiniz. iki tane ejder olan adamla bir tane normal adam o slotu rahatlıkla dönebilir diye düşünüyorum. Çünkü tanklayacak birileri lazım. Bizi mahvediyor. Mage sonuçta. Ee, buradan Kanon arkadaşımıza da çok selamlar olsun. Videolarımızı iz-, izliyormuş. Selam yolladı. Şimdi Monster'la upgrade'e geçiyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.